Yıllar çok hoyrat davrandı. Hayat acımasız bir kavramdı. Çok yıprandım, çok yoruldum anne. Keşke yanımda olsan, kollarını alsan, ninnilerle uyutsan, 100 yıl uyusam, uyanmasam anne. Kocaman oldum, büyüdüm ben. Ama bir yanım hep çocuk kaldı. Düşe kalka geldim bu yaşıma. Hani derler ya, gelmeyen kalmadı başıma. Sevginin çare olmadığı acı yok ki. Öpsen geçecek biliyorum, öpsene anne. Bedenim kaskatı, buz gibiyim. Ormanlarca odun yaksam ısınamıyorum. Bir gülüversen güneş doğardı pencereme. Donmuş bedenim ısınırdı anne. Sen gittiğin günden beri kimselere güvenemiyorum. Gelen vurdu, giden vurdu. Darbe üstüne darbe. Sırtımda bin bir bıçak yarası var kapanmayan. Sen olsaydın kimsenin üzmesine izin vermezdin. Duvar gibi dururdun önümde, korurdun, kollardın anne. Elimi nereye attıysam dallar kırıldı. Bir yanım eksikti, bir kanadım kırıktı. Kanadım sendin. Havalanıyor, uçamıyorum anne. Sana benziyor yüzüm, gözüm, huyum, suyum. Güçlü duruşum, asaletim. Güçlü durmayı senden öğrendim. Şimdilerde çok güçsüzüm. Rüzgar esse düşecek gibiyim anne.
Sevmeyi unuttum, gülmeyi unuttum. Gittin gideli karalara büründüm. Renklerin hiçbirini sevmiyorum. Sevgine benzeyen sevgi aradım kalplerde. Kimsenin sevgisi sevgine benzemiyor anne. Teselli aradım doğada, ağaçta, çiçekte, böcekte, dağda, denizde. Tütünüm en iyi yoldaşımdı. Çektim, çektim ciğerlerime. O da teselli olmadı anne. Her gece gökyüzüne bakıyorum. En parlak yıldıza adını koyuyorum. Sabah olmasın, sönme diye dua ediyorum. Kara gözlü kızının gözünde yaş kurumuyor. Gülüşlerim sahte. Geliver, sil gözlerimi anne. Çocukluğumdan beri karanlıktan ürkerim. Yanık bırakırım ışıkları. Sen olsan karanlıklar vız gelirdi. Işığınla odam aydınlanırdı anne. Mis kokulum, melek yüzlüm. Yüzünü unutmaktan da korkuyorum. Bu nasıl bir gidiş? Dönüşü olmayan yollarda mısın? Çok erken oldu gidişin. İlk sen terk ettin beni. Hayatımda kim varsa gidecek sanıyorum. Yalnızlıktan çok korkuyorum anne. Kaç yıl geçti aradan, kaç bahar çiçek açtı, kaçıncı sonbahar yaprak döktü. Sayamıyorum artık. Neredesin anne? Neredesin? Tütünüm buram buram hasret kokuyor. Kokunu özledim, kızım deyişini, sesini, nefesini, seni özledim anne.
Ben çok büyüdüm anne, biliyor musun? Yuva kurdum. Bacam tütmüyor. 3 evladım var, ben de anne oldum. Senin gibi sevemiyorum anne. Kelimeler diziliyor boğazıma. Kalemi kağıda vuruyorum, yazıyorum, yazıyorum. Şair oldum anne. Yazıyorum. Anlatamıyorum özlemimi anne. Gel artık, üzme kara kızını. Gündüzleri gelemiyorsan geceleri gel. Rüyalarıma gel anne. Kapı açık. Çalmadan gir içeri. Aydınlat karanlık gecelerimi. Çok yalnızım, korkuyorum anne. Gel ve gitme. Gideceksen beni de götür gittiğin yere. Lütfen, lütfen gel.